Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawlhalla oynuyoruz. Yanımda Berkay var. Hoş geldin Berkay.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar dur ben bir Brawlhalla'yı açayım. Berkay gene aynı IP değil mi?
75 75.
Hatırlıyorum. 5 5 5 5 7 5.
Rainbow olma. Aldım. Evet, Kenan geldi.
Geldim arkadaşlar. Berkay da. Berkay'ınki biraz... Evet baş.
Ben bu karakteri 2300 TL ile açtım oyunu.
Ne olak? Ben kafadan atıyorum.
İstanbul'da
Kafadan atıyorum. Lan lan lan. Ne açacağım? Şunu açayım. Hadi kiminki çıkacak acaba? Ya yuh ya.
<laughs> Amber diyor. Oha, Amber en küçük karakter oyunda. En pahalı karakter.
Aynen, bir de yay çıkıyor bebeğe. Bir de kolum tutturuyor bazenleri. Gel Berkay. Oo, kolumu tutturuyor.
Oğlum bu Amber var ya, Amber karakterleri kontrol edebilecek. Hayvanları kontrol eden bir karakter. Kenan gel. Rahatsız etmeyin aldın değil mi sen?
Aldım. Oha.
Ben
Lan! Geber. Canım ciğeri.
burada Amber'ı GG yap.
Abi cici. Abi abi abi. Şanslı silahım çıkmadı. Nı nı nı.
Senin ama onu söyleyeyim, bir de iki karakterin 200 puanı geliyor.
Ne?
Onu söyleyeyim bir de
Aha şimdi herkesi siktim.
merak
Berkay. Şimdi herkesi siktim.
böyle
Oo! Nani nani na. Gige gige. Abi sıçarım ben.
gel bakayım.
Oo. GG. GG.
Adam bana karakterleriyle olan.
<gasps> Nı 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 nı. Allah. Hayvan lan nereye uçurdu adamı?
Lan Kenan sakın düşme. Yoksa kaybedecek.
Onun adı ne lan? Çağırıyorum. Nani nani na.
Bana demiyorum.
La bebe yay çıktı, benimkini çaldı lan. Lan ne yay atıyorsun lan bana? Sen bana oh mu atarsın?
Bunları kontrol edebiliyor hayvanlar.
Ben şu... Ya çok lagı, aha lagım düzeldi ve GG. Ölmedim lan, Allah'ınız bir mi lan? Gel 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 gel. Sen bana mı bulaşıyordun? Allah! Lan nasıl siktir?
Ana!
Hı.
Oğlum ölme lan. Oğlum son bir puanımız var ya. Son galiba bir puanımız ne var? Lan benim silahımı çaldı. Abi ben
Oha ne yaptım lan?
Çocuğu Abi ya.
Za. Siz bize mi bomba atıyordunuz lan? Vallahi GG ya. Abi vallahi GG ya lan. Ölmedim, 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 öldüm. Lan nani nani na.
Beni öldürüyor.
Allah'ın izniyle ne lan? Berkay uç. Uç gökleri. Of. Adama ne çaktın lan? GG lan. Geldim lan, siz kime bulaşıyorsunuz? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba soya mı? Ölüm lan.
Nasıl beni?
Lan bana çarptı lan silah. Wow.
Aa, ya la ben bana gelemiyor.
Yardıma gel.
Bak burada mağdur hareketleri yapan. Elif Allah.
Hayvan gibi. Adam bildiğin doğdu sıçtı adaya gitti lan. <laughs> Adam oyun yeni başladı dedi bence.
Allah.
Abi bildiğin adam sıçtı gitti adaya, öldü gitti sıçtı. Arkadaşlar biz kazandık.
Benim silah hareketimi
Hadi kim kazandı? GG.
eksi puanı var lan.
GG F.
Oo, oha.
Benim karakter level 3 oldu.
Benim karaktere yeni bir şey geldi. Bir power geldi.
Gördüm. Başla. Bu sefer ben güzel bir tane map ayarlıyorum. Aynen o güzel abim. Onu seçecektim zaten. Güzel abim.
Oo, benim abi Super Rainbow var, o benim karakterim.
Oo.
Vardı benim karakterim. Benim kızı adı. Benim karakterin kızı adı oldu ve
Vallahi mı lan? Annenizin adı ne lan? Abi lan. Sıçarım lan. In the purple. In the purple.
şimdi var ya senin benim
Adam bildi sıçtı doğdu adaya gitti lan.
ne diyorsun abi? Benim ben kendi karımı da öldürdüm. Ben kendi karımı da öldürdüm.
Karın güçlüymüş lan. Kaç yemek yiyor lan? Kaç öğün yiyor lan? Aa karını siktim.
Ay o senin karın, o başka Gel karı.
Mal o karı değil ki. Erkek.
Erkek olsa oturur.
Erkek olsa osururum dermişim. Adam bildin doğdu sıçtı adaya gitti lan. Oha gigi gigi. Berkay çok acayip pis pis at. Of. Berkay bir dakika beni koru. Nani nani na. Oh ananın. Adam bildin sıçtı doğdu adaya gitti lan.
Oğlum adam bize bir vurdu. Oğlum bak adam bize bir vurdu. Onun ben Allah'ını satayım.
Kuzi bir dakika dursana.
Benim karı beni öldürdü. Ayıp oluyor ama.
Sen beni mi öldürüyordun lan Afgan lan?
Kendim bak o.
Siz beni mi öldürüyordunuz lan Afgan? Nay nay na. Oha. Lan sıçtım.
Allah.
Ya sıçtım bildim Berkay ya. Senin yüzünden öldüm ya.
Mal o karı seni öldürdü.
Yüzüme kocaman silah yürüldü. Abi adam bildi sıçtı doğdu adaya gitti lan. Ya yuh ya. Oo.
Ananı satayım. Oha abi. Var o bomba beni de etkiledi ama bana nedense uçmadı.
Berkay. Nani nani no. Oha sevişme var lan acayip. Yuh. Yuh lan yuh.
Aa, ve
Kardeş yuh. Gene way gene sıçtı bildi. Oha.
ya var şey.
Eşeğin ayağı. Senin karıyı ben geberttim.
Karıya bulaşmayacağım. Niye? Ama benim karım. Benim karı bana bulaşma. Ananı ben öldüm. Ananı.
Vallahi sıçtım bildin adaya gitti lan. Abi ben borazanı çal. Oha adam bildi sıçtın mı ağzıma lan? Adam bildim sıçtı ağzıma lan. Yuh.
Evet senin ben kendi karımı öldüreceğim.
Çağırdım ve gelir böyle. Nani nani na. Oha gigi gigi gigi. Oha. Uf.
Oğlum birazdan normal vuruş
Lan loh la loh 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 loh.
Oğlum birazdan normal vuruş yapayım değil mi lan?
Aynen lan. Hep silah, ben fırlattım silahımı. Bay bay. Fırlatamam, çok kötü. Çok kötü vuruyor. Fırlattım. Oo, adam bildi sıçtı adaya gitti lan. Ana gitti aşağıya. Brrr.
Benim karımı niye öldürüyorsun?
Öldürürüm lan. Karını da seni de.
Senin karıyı ben alacağım. İki karı da bana zaten.
İki kişi bizi be.
Yok yok yok. Sıçtı bildin, adaya gittin. Abi yuu. Gittin gittin gittin, sıçtı sıçtı. Lan sıçtın bildin ağzı. Oo. Ya yuh ya Berkay. Al işte bitti.
Sen odaya
GG.
GG.